Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Omron tansiyon aletinin hafızası nasıl sıfırlanır, silinir onu göstereceğiz. Kitapçığında yazmışlar fakat yazdıkları eksik biraz. O yüzden bir video çekip yayınlamak istedim. Hafızayı silerken komple hepsini siliyor. Yani otuz tane kayıt hafızası var diyelim veya on tane. Bir tanesini silmiyor. Hepsi komple siliniyor. Cihazın açık ya da kapalı olmasına gerek yok. Her türlü çalışan bir fonksiyon. Kitapçıkta ne diyor? Hafıza tuşuna basarak start stop tuşuna da basın diyor. Yani şöyle. Bekliyorsunuz dört saniye. Şimdi clear yazısı çıktı. Sil demek zaten. Ancak buna basarak silmiyorsunuz veya buna basarak silmiyorsunuz. Aynı işlemi bir daha yapıyorsunuz. Bu arada bütün hafızanın silindiğini de bilin. Yani bu tuşla buna tekrar basıyorsunuz dört saniye. Bu şekilde donunca yazı, C L R yazısı silme işlemi tamamlanmıştır demektir. Tekrar basıyorsunuz, açıyorsunuz. Gördüğünüz gibi hafıza yok, silindi. Easy mi? Easy bir yöntem. Şu an size bu yöntemi gösterdiğimiz cihaz Omron M iki modeli cihaz. Tuşlar bu şekilde olan cihazınız varsa hepsinde silme işlemi aynıdır. Bu kadar arkadaşlar. Videoma son veriyorum. Umarım faydalı güzel bir video olmuştur. YouTube kanalımıza abone olarak destek verirseniz sevinirim. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler dilerim. Hoşça kalın.